Öldü o.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
John Wick abi benim A P'yi alır mısın ya? Sende bayağı para var.
Gözlerini kapatalım.
Abi benim A P'yi alsana.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Phoenix seni Phoenix.
Aynen. Phoenix'ciyim bu aralar ya. İnşallah noobluğum tutmaz.
Fazla uzatmayalım.
Hayırlısı.
Bro. Daha önemli işlerim var. Düşman görüldü. Çıktı gitti mi?
Çek geri çek.
Düşman görüldü.
Canı az.
Bir düşman kaldı.
Lan gelsenize A'ya ya.
Aa boş, ne yapıyorsun orada sen Sage?
Spike nerede? Spike.
Bende lan,
Aç kapıyı gelsin ya. Hayda.
Düşman görüldü. Burası.
Ya bu kapıyı kim kurdu buraya ya? Logo nereye bu?
Ne yapalım Omen? Arkalamışlar.
Allah kahretmesin. Sana bakarken adam beni vurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayda.
Adam zıplayarak headshot.
Solda.
İşim bitti. Bir düşman kaldı. Ne görecekler ki? Tek tabanca.
Oğlum fena.
Uğraştığıma değmez.
Hakikaten uğraştığıma değmez.
Oba, bu çok iyiydi. Meksika dalgası.
Çıldırıyorlar lan.
Hmm.
Titriyecekler.
Silah alamadım lan.
Direnme.
Midi, midin canı az.
Yakıştıramadım.
Gitti. Lan ölmeyin hemen.
Bir düşman kaldı.
Arkamdan gelmiş ya.
Ha siktir, bende silah yok.
Geldim, geldim, geldim.
Yerden al bir tane be. Solda hemen bu.
Canaz.
Göremeyeceksiniz. Ayakta kalan son oyuncu. Sen de herkes gibisin. Üzüldüm.
Karşılarında beni bulacaklar.
Ya kim attı lan onu? Mid var.
Düşman görüldü.
Dön buradan, dön dön.
Dön geri dön.
Mid'e dikkat.
B'den gel, B'den.
Düşman görüldü.
Arkada var, bizim base var.
Senin için.
Bir düşman kaldı.
Tamam, gelin mid'e. Temiz burası. Giriyorum önden diyeceğim. Sage gelin abi buraya. Hey B'dekiler gelin buraya abi. Köşede. Köşede bak, burada sağda bak bak.
Hayatım boşa.
Bravo Yogu. Yapıyorsun bu sporu.
<laughs> E-sporcu. Şunu bir halledeyim de kanka bakalım. Şey yapacağım ya. Abone olmayı unutmayın. <laughs>
Aynen.
Klasik.
Onlara papuç bırakmayın.
Beyler mide duvar dikeyim mi? Direkt dikerim isterseniz.
Dik dik.
Bunlar dikiyor.
Direnme.
Ulan
Diklemeyeceksiniz.
Bu adamda A W P mi vardı
adamda A W P var. Onu bile
Düşman görüldü.
kanka?
A W P olmasına rağmen.
Gözlerini kapatalım.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Senin için.
Kör ediyorum.
Ne görecekler ki?
Dalın. Dalın. Sage orada yukarıda.
Üç can.
Şifacı indi.
Kur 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 kur. Sage kur.
Ay
Öldü o.
Bir düşman kaldı.
John Wick abi benim A P'yi alır mısın ya?
Tamam.
Sende bayağı para var.
Gözlerini kapatalım.
Bir dakika. Gel A'ya.
Sola dikkat et.
Lan kapanmıyor mu bu?
Ben de.
Abi benim A P'yi alsana.
Katliam görmediysen işte böyle bir şey.
Ulan alamadım ya.
Yogo ne yaptın lan? Daha kaç elde?
De benden atayım sana abi.
yirmi kill.
Yok alışkın olman lazım ya. <laughs> Verdin gazı oğlum bana.
Daha iki kill aldık, şuraya bak.
Teçhizat lazım.
Yeter.
Öldü.
Nice.
Bir dakika. Jet sen dikkat et. Aynen güzel. Burada biri var. Tamam iki öldü B'de. B'ye girdik.
Oradan karşıdan biri gelecek abi.
Kapatın abi.
Yok, neyse.
Tamam. B'ye kurduk.
Spike yerinde.
Nerede?
Mid'de var bir tane, kapıyı kapattım.
Tamam.
İyileştiriyorum.
Bir düşman kaldı.
Burada. Sniper.
Dikkat dikkat.
Oo.
Oyala kanka, oyala direkt.
Oyala oyala.
Sakin ol canım.
Aa, al A W P'sini al.
Herkesten kahraman olmaz.
Amına sene.
Niye geliyorsun lan?
Kapatmamı istediğin bir yer var mı abi?
Şimdi orta taraf açık kalsın. Bir A W P kim var? A W P kimde? Paş, paşa. Abi gelin siz ortaya buraya. Gelin ikiniz. Gidin bir de bakın. Ben burada A'ya bakarım.
Midi alıyorum midi.
Buraya bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
yüz on beş vurdum, kafa vurdum.
Spike yerinde. Gözlerini kapatalım.
A'ya gelin.
A'dayız. Helal vallahi kurşun sıkmadım ha.
Çok iyi.
Eyvallah.
Mid'deyim.
Can can can. Geç geç can.
Ne görecekler ki?
Mid var.
Bana be abi.
Gözlerini kapatalım.
Aldım birini.
Geber.
Taşak mı geçiyorum? Bir canım var amına.
Şey can ver.
Kanka doluyor.
Ananı sikeyim, bir canım var.
Gelin abi.
Bir düşman kaldı.
Şifacıları gitti.
Bravo.
Bir canım var bir saattir amına.
Gel gel gel. Ah. Omen burada, canım az. Şurada. Sağınızda.
Tertemiz.
Bravo beyler.
Sağ ol.
on üç bir alalım onlara, bir el bile fazla anasını satayım. Paşa var ya, az değilsin ha sen de. Hayır be diyor adam <laughs> direkt isyan.
Ciddiye al. Lan Arda niye ciddiye alıyorsun ya?
Ne bileyim usta.
Sana orası emanet. Geldi geldi.
Tamam.
Evet.
Biri daha var burada abi. Spike burada. Spike burada.
Abi e, bizim base'te. İki vurdum body.
Yok bir şey.
Aldım. Yanıma gelin. Adam gelmiş abi. Mid'de aldı bombayı. O tam mid to B yeri var. Ha, solunda paşa. Kapattı kapıyı. Solunda adamlar.
Dur oğlum pusuya mı yattı belki?
Bir düşman kaldı.
Dal dal dal. Taramalım var. Sağa dikkat. Sol. Solda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Al onu paşa.
Tek tabanca.
Lan nerede? Hayda.
Tuuu. Ulan adamlara
Sağ mı sol mu derken?
Tam ağzımıza.
malzeme verdin lan.
Huh, bizde bu iş.
Eyvah bak şimdi konuşmalar başlar şimdi.
Dolduruyorum.
Ben bir pusayım abi pompalıyla.
Pusun. A'da kim var? A'da kim gidiyor A'ya?
Ben giderim.
Tamam ben B'deyim.
Ben midden direkt rushlıyorum.
Omen ben rushlama hiç. Senin pompalı var. İşe yarar burada yattığımız zaman. Ha, mid'deki dikkat edin mid'deki. Bizim ya base'den gelecek ya buradan. Canı çok az. Burada sıktım.
Nasıl kaçırdın lan?
Kör ettim abi.
Kaçıyor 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 kaçıyor.
Nasıl kaçıyor bak bak.
Baba soldan B'ye kaçıyor.
Hepsi gitti. Ama ben doymadım.
Nereye kaçıyor?
Nereye lan?
Son sayı.
Geldi.
Hanginize bakayım?
Tamam gerek yok.
Az siktir ya. Bir vursam ölüyor.
Nerede?
Ee, kendi base'inde direkt.
Bravo.
Bir düşman kaldı.
Sağda.
Geliyorum. Oo, gerek kalmadı.
G G beyler.
Elinize sağlık ya.
Savunucular kazandı. Onlardan daha fazlasını beklerdim.
Helal beyler.
Bendeki de
Baba baba bana söylüyor bir tek Reyna. <laughs>
Hmm.
<clears throat>
Evet.